Gram altın dünden bugüne yaklaşık %8 civarında bir yükseliş yaşadı.
Piyasaların gözü bugün tamamen kritik ABD enflasyonundaydı. Altın fiyatları bugün açıklandı.
Ben almaya geldim. Bu ara yatırım yapmak için sürekli altın almaya geliyorum zaten.
Kritik ABD enflasyonun açıklandığı bugüne dolar 19.30 seviyesinde başlarken euro ise 21.95 liradan başladı.
Dolar dünkü kapanışlarla aynı şekilde başladı stabil olarak. Şu anda 19.64 dolar bizim alışımız. 19.68 civarında da satışlarımız mevcut. Euro'da da aynı şekilde hemen hemen. O da 21.420 civarında bizim alışlarımız var. 21.470 civarında da satışlarımız söz konusu.
Dün altının gram fiyatı 1280 liralarda seyrediyordu. Şu an saatlerimiz 11'i gösteriyor. Şu dakikalarda ise altının gram fiyatı 1297 liradan satılıyor.
Amerika'da şu andaki mevcut enflasyon verisi altını etkileyen önemli bir unsur.
Herkesin gözü kulağı bugünkü yapılacak olan açıklamadaydı. Saat 15:30'da yapılan açıklamanın ardından altının gram fiyatı 1305 liraları gördü. Ancak akşam saatlerinde ise tekrar 1297 lira bandında seyretmeye başladı.
Altın uzun vadede yine kazandıracağını düşünüyoruz biz.